Adıyaman'da Tut ilçesinde taşan dere kaya parçalarını ve konteynerleri sürükledi. Konteynerde kalan ve sel sularında bir kişi hayatını kaybederken 3 kişi ise kayboldu. JAK ve AFAD ekipleri arama çalışmalarını yürütüyor. Tut ilçesinde taşan Ömeroğlu Deresi önünde kattığı büyük kaya parçalarını ilçe merkezine kadar sürüklendi. Sel suları çok sayıda eve hasar verirken bir konteynerde sürüklendi. Olayın ardından bölgeye ziyarete giden Adıyaman Koordinatör Valisi ve Kayseri Valisi olan Gökmen Çiçek yaptığı açıklamada bir kişinin hayatını kaybettiğini, 3 kişinin kayıp olduğunu söyledi.
Katliamı yapabiliyor musun?
Abi yaydan bir çıksın ha.
Ben
Kamerayı temizleyeyim.
Vali Çiçek, selde kaybolan su kişiler kendi bahçelerine kurdukları konteynerde kalıyordu. Sel suları konteynerleri sürükledi. 10 arama ekibiyle kayıp 3 kişi için yaklaşık 25 kilometrelik bir alanda arama çalışması yürütüyoruz dedi. Tüm ekiplerin seferber olduğu felakette AFAD ve jandarma kurtarma ekipleri bölgede arama çalışmalarını yürütüyor.
Google'a bak.